Bayağı büyük ha Rıfat.
Abi sen ne diyorsun ya?
Kafaya bak.
Abi şu oltanın ucunu çeker misin lütfen? Ne yapacağız bunu?
Kepçeyle alacaksın.
Kepçesi var mı abi bu? Nasıl sığacak bu? Öyle bir kepçe cinsi var mı? Vay vay
Küfür et.
Oha oha oha.
Zevk istiyordun. Al sana zevk.
Efendim?
Erdal. El salla.
Kaptan al bakalım ne yapacaksan. Ne yapacağım ben mi yapacağım ben anlamam abi, Allah Allah.
<laughs> Sen tuttun oğlum, Allah Allah.
Daha sensin abi.
Çaresini sen düşüneceksin.
Kesiver Rıfat takımı.
O kurtulur mu?
Kesip atın onu.
Öyle mi?
Aynen öyle.
Al abi o zaman şey şuradan kes bir yerden.
Kes sonra abi.
Sigara değildir.
Kurşun almayan mı?
Ha?
Ya kurşun var abi, bırakın kurşunu
Kurşun almayan mı?
Abi ver.
uğraşma.
Bıçak versene.
Kamışı kıracaksın ya.